Almanya Federal İstatistik Ofisi Destatis, fiyat artışlarına ilişkin Kasım ayı öncü verilerini açıkladı. Buna göre, Ekim ayında yüzde üç virgül sekiz olan yıllık enflasyon, Kasım'da üç virgül iki seviyesine indi. Beklenti, ülkede enflasyonun Kasım ayında yıllık bazda yüzde üç virgül beş seviyesinde gerçekleşmesi yönündeydi. Kasım'da yüzde üç virgül ikiye düşen yıllık enflasyon böylece Haziran iki bin yirmi birden beri en düşük seviyesini gördü. Almanya'da gıda ve enerji fiyatlarının hariç tutulduğu çekirdek enflasyon ise Kasım'da yıllık bazda yüzde üç virgül sekiz olarak ölçüldü. Geçen ay ülkede çekirdek enflasyon yıllık bazda yüzde dört virgül üç olmuştu. Kasım'da enerji fiyatlarında geçen yılın aynı ayına göre yaşanan yüzde dört virgül beşlik düşüş enflasyon oranının düşüşünde etkili oldu. Kasım'da, geçen yıl enerji fiyatlarının çok yüksek seviyede olmasından kaynaklanan baz etkisinin yanında, gıda fiyatlarının yüzde beş virgül beş ile önceki aylardaki kadar artış göstermemesi de enflasyonun düşmesinde etkili oldu. Almanya'da gıda fiyatları Ekim ayında yıllık yüzde altı virgül bir artarken enerji ürünleri yüzde üç virgül iki düşüş göstermişti.